Evet sevgili dostlar. Yine geldik. Kulayı bir uçuralım bakalım arkadaşlar. Bir görelim neyin ne olduğunu. Tek uçuralım bakalım nasıl olacak. Bir, iki, üç. Üçle kalktı arkadaşlar. sekiz metre falan. Hava çok basık bir hava. Yağmur da bir taraftan. Bakın şöyle anlayın. Gör, görün anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle taneleri görün. Damlaları. Kulayı kaldırdık arkadaşlar. Geçen uçurduğumuzda, yani dün müydü, evvelsi gün uçurduğumuzda e, başa gelmeye başlamışlardı. Miski'de, kulada. Bakalım göreceğiz arkadaşlar ne olacağını. Uçsun bakalım. Biz de işlerimizi yapalım. Bir. Maşallah. Bir yaptı ama yeni yeni daha arkadaşlar, yani yeni yeni daha. Yeni yeni daha. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Uçsun. Biz de işlerimizi yaparım. Görüşürüz arkadaşlar. Bir kanat ısıtsın, on dakika sonra görüşürüz. Sevgili dostlar, beş dakika falan oldu. Dedim gelecek ama gelmedi. Geçme işte, geçmez. Hata yaptım, deliriyorum, ağzına tükürdüm. Hiç böyle değil yavruyken.
Ok gibi arkadaşlar. Taş gibi düşüşleri var. Taş gibi atıyor kendini arkadaşlar. Çok güzel atlayışları var ama yerde kuş da yok arkadaşlar. Yani bunu size söyleyeyim, belirteyim. Bakın ok, yani taş gibi düşüyor. Yağmur da galiba birazdan gelecek. Yağmur başlayabilir arkadaşlar. Evet, ufak ufak başladı da. Görüşürüz sevgili dostlar. Evet, kuşları üçe çıkardık arkadaşlar. Kuş salmamın sebebi sevgili dostlar, şu an tam otuz dört dakika olmuş. Ee, kuş saldım. Bilerek saldım. Yağmur ufak ufak başladı. Başladı arkadaşlar, ufak ufak başladı. Kuşların insin diye saldım Nuhidi ile Miski'yi ama onlar da hemen yukarı gittiler. Hop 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 hop. Nuhidi, Nuhidi'yi vereceğiz atmacaya. Sıka mı girdi artık anlamadım ki. Evet, başladı sevgili dostlar. Öyle söyleyeyim size, başladı. Yağmur başladı inceden inceden. Evet arkadaşlar, ben bazı şeyleri toparlayayım.
Evet sevgili dostlar. Bu arada sevgili dostlarım, bu arada alanın altındaki yumurtalar da çıktı. Öyle söyleyeyim size. Onları da göstereceğim. Bu kuşları da içeri kapasam iyi olacak çünkü yağmur eli kulağında arkadaşlar. Evet maşallah benim evladım. Evet sevgili dostlar, birazdan onu da göstereceğim. Şöyle bakalım sevgili dostlar. Bakın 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 bakın. Bakın burada ne var? Evet ala, siyah beyaz ala. Geliyor. Alalar geliyor. Burada yine arkadaşlar feleksiz. Bu da dumanlı olacak herhalde büyük ihtimal. Burada var. Beyazların altında var. Evet sevgili dostlar, olacak olacak olacak. Olacak sevgili dostlar. Olacak, yeniler geliyor.
Evet, maya kusuyor arkadaşlar, bakın. Alamaya kusuyor yavruya. Yeni çıkmış daha evvel. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Maya kusuyor yavruya. Aferin benim güzel kızıma. Aferin güzel kızıma. Burada da yavrularımız büyüyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, Beyaz İstanbul Güvercin'den bugünlük de bu kadar. Bizler sizleri seviyoruz. Sizler de bizimle beraber videolarımıza eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.